Rishi abim geldi. Onu hapisten çıkarmak için karakola gitti. Doğru, duydun mu?
<laughs> Ablam geri dönecek.
Evet. Evet, harika bir haber bu.
Teşekkür ederim.
Geri sayımı başlat çünkü çok yakında seni buradan götüreceğim Lakshmi, çok yakında. Ha, gülümsedi. Harika. Bırakın beni. Görüşürüz. Seni kurtaracağım.
Umarım Lakshmi'nin defteri sonsuza dek kapanır. Çünkü Lakshmi Rishi'yi terk etmezse Rishi ve ben asla birlikte olamayacağız. Yani Rishi hayatımda istiyorsam onları ayırmalıyım.
Söylemene gerek yok Rishi. Biliyorum. Sözünden asla dönmeyeceksin.
Lakshmi'yi artık çok mutlu görmek istiyorum. Onun bütün acıları sona erecek ve onu mutlu edeceğim ben. Ve o kişi her kimse onu bulacağım. Onu bulup Lakshmi'yi ondan sonsuza dek kurtarmış olacağım.
Seni Severken yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.